Saygı taşınanlar, Cumhuriyet'in için 10. yılını doldurduğum sen büyük bayramlı kutlu uçmanın önderin senin ki ve heyecanı içindeyim. Kurttaşlarım az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk mallı ve yüksek Muhabbetiyeti Türk Milleti ve onun değerli ordusuna bir beraber olarak adım başlıyoruz. Hi engelini ve ta taştan ve kaynaklarına sahip olacağız. Gündelik kültürümüzü ve asıl medecinin üstünü çıkaracağız. Bunun için bizde zaman ölçüsü geçmiş ataların her şey ki zihniyetine göre değil. Aslımızın sürat ve hareket ve sonuna göre düşünülmelidir. Geçen son ana misafetle daha çok çalışacağız. Daha az zaman işler başaracağız. Bunda Sanatları sevmek, onda yükselmektir. Bunun için ki ülkenin için yüksek karakterini, korulmaz çalışkanlığını, ıtlı zekasını ilme bağlılığını, güzel sanatlara sevgisini, yani benim bildiğim duygusunu, bu da her türlü vasıta ve tedbirlerde destekleyerek inkişaf ettiğinden milli ülkümüzdür. Türk milletine çok yakışan bu ülkü onu bütün beşeriyette hakiki huzurun temin yolunda kendine düşen medeni vazifeyi yaptı. diyorum ki bu sözlerinin hiçbirinde milletinin hakkındaki intimatını sarsacak bir sadesizliğe uğramadım. Bugün aynı inan ve katiyette söylüyorum ki Türkiye tam bir bütünlük Asla şüphem yoktur ki. Türk'ün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır.